Tamam abi. Bir kilo
Yüz lira.
Hani beş kilo, altı kilo, yedi kilo var.
Ama da bugün domates niye erken bitti ya?
Pazarın güzel olmasın sayın hocam.
Ha, Ramazan yaklaşıyor.
Tamam. Hadi güle güle. İyi iyi.
Sen görünmüyorsun ya, neredesin? Akşam kahvede yoksun ya.
Akşam geleceğim hocam.
Tamam.
Mükemmel. yirmi beş diye alacak mı?
Aa, içmeyeceğim ben, karnım aç. Çay kimden?
Benden.
<laughs> Sağ ol. Tamam tamam çek.
Çektin mi?
Ha, çektim çektim.
Sağ ol hocam.
Merhaba.
Abi bir kilo üç yüz gram olmuş. Bu gram tren mi? Ne geldi? Bir kilo üç yüz gram. Gram.
Sen mi aldın bunları hepsini?
Hayır.
Sizi çekmiyorum ya. Ha, hoş geldiniz. Oo. Vallahi bak her hafta sizin için çekiyorum. Ana bak. Evet, çekmem lazım bak şimdi konuşun. Mutlu konuş bak, şimdi video çekiyorum.
Sağ ol hocam. Her şey için teşekkür ederiz.
Sayenizde görüyoruz her hafta. Teşekkür ederiz.
Annenize sürpriz mi yaptınız? Ne zaman dönüyorsunuz?
Kısmetse yarın.
Ha, tamam. Gözün aydın bakalım. <laughs> Hasta mı olduk?
Sağ ol, Allah razı
Ha. Hadi görüşürüz. Ha. Çekmiyorum.
Hacı amca hayırlı işler. Sen Hacı amca ticareti çok seviyorsun herhalde ya.
Oo, abi ben hiç boş durmam.
Oğlun öyle diyor zaten.
Hiç boş durmam.
Hiç boş durmuyor diyor.
Yani,
Senin yaş kaç?
seksen.
Maşallah seksen yaşındasın ama hala devam ediyor.
Hiç boş durmuyor abi.
Gördes, Demirci, başka nereye gidiyorsun?
Orada güneşli.
He.
Üçüne gidiyorum.
Tamam. Yücel Bey hayırlı işler.
Sağ olun hocam, hoş geldiniz.
Nasıl bugün pazar?
Hocam Allah bereket versin inşallah. Ramazan dolayısıyla pazarımız şu an çok güzel. Allah bereket versin.
Öyle diyorlar.
Geçen hafta, geçen hafta Cengiz Başkan geldi, hayatımızı kararttı.
Niye?
Hocam ne olacak ya? Geldi mi herkes onların arkasına koşturuyor.
Ha.
Sanki bir şey var gibi.
<laughs>
Mallar geçen hafta kaldı. İnşallah bu hafta Ramazan'ın hayırlısından bitecek.
Tamam. Ama da hayırlı işler.
Eyvallah. Hocam, hocam, hocam bu çeker misin?
Heh. He.
Beş sene gelmediler, gelmediler. Geçen hafta bir mal yaptık. Hepsine zarar ettik. Onların yüzünden.
Sakin ol, sakin ol. <laughs> Sakin ol. <laughs> Dertli dertli.
Elli elli yüz. Biz Tekeleliyiz. Ölmüş balığa bıçak çekeriz.
Evet.
Tekelerdir köyümüz. Çok soğuktur suyumuz. Siz de buyurun gelin. Evet.
Ramazan bayramı sonra geleceğim inşallah. Değil mi abi? <laughs> Merhaba.
Merhaba.